Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G günlüğünün dördüncü günündeyiz nasipse artık. Ee, bu videoyu çekebileceğiz. Hep ölüp ölüp duruyoruz. Bir alışamadık. Artık elimiz az çok ısındı yani. Keskin nişancı modu oynuyoruz. Keskin nişancı modu yani günlükte ilk defa olacak. Şöyle üç kişi, dört kişi mükemmel olur bizim için. Eğlenceli video olmasını istiyorum. Hemen inip Kar doksan sekiz V S S bulmak istiyorum. Sonra da yargıya başlamak istiyoruz. O zaman buralara şarkı koyarım zaten. Evet arkadaşlar. Buralara şarkı koyarım. Kendimi salak salak şarkı yapıyorum. Mi veli veli diye. Neyse şimdi iniyoruz. Artık şu yargı makinesini tuşuna basıyoruz. Arkadaşlar geldik filan ama ne adamı olan ne de madamı olan bir yere geldik. Hiçbir şey. Tekli aldık. Mini geldi. Bazen anlamıyorum öyle mini falan gelip duruyor. Bazen anlamıyorum işte diyor. Mini falan gelip duruyor. Keskin nişancı mı oynuyoruz? Seri silah mı oynuyoruz? Anlamıyorum. Hızlı bizim hızlı şey yapmamız lazım. Arkadaşlar loot. Hızlı loot yapıp bir tane falan indirmemiz lazım. Burada da adam var mı? Kar. Karı bulduk arkadaşlar. Kar, kar şu an elimizde. Kar doksan sekiz. Karı bulduk. Huu. Karıya dört x takıyoruz. Şunu atalım beş elli altı. Jinx. Jinx. Kimse yok. Buradan gidiyoruz. Biraz daha loot yapalım arkadaşlar biz. Ama adam azaldı yani. O yüzden durdurmuyorum videoyu. Çok çabuk azalıyor. Adamlar indiriyor çatır çutur. En azından bari bir tane vurayım ya. Bir kişi vurayım bari. Bir kişiyi de vuramadık. Pochinki. Burası Pochinki'nin yan sanayisi.
Koş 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 koş. Chickens. Oha, kaç X var? dört. dört bu kadar büyük mü ya? Ben üçle falan oynayabiliyorum. Biz artık kaçalım arkadaşlar. Fıç fıç. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Kask bile yok ya. Dur şuradan kask bulalım. Dediğim an kask gelse çok iyi olur. Ama olmadı. Bakalım yukarıda olacak mı? Allah kahretsin. O da olmadı. Buraya bakıyoruz. O da olmadı. Bir kask, bir yelek var mı bizde? Oo, yelek bayağı iyiydi. Bir tane kask be hadi. Kask, aha vallahi kask. Gidelim hadi bizim. Fazlasında gözümüz, fazla da gözümüz yoktur. Deyip de orada ha, bir şey üç seviye kask olduğunu düşünseniz. Allah. Adamların geneli Ruins'te abi. Ruins'in etrafında adamlar. Allahümme salli. Allahümme salli ala. Allahümme salli. Allahümme salli. Bombayla ölsün. Çok güzel. Neyle vuruyormuş bu adam ya? Değil mi? Bu adam neyle vuruyormuş? Şarjımız beş arkadaşlar, bak sizin için. Tüm videolar çekiyorum. beş şarjda. İki tane bomba gitti ama molotof sahi molotof geldi. Adamdan yani. Şunları bir basalım dur. Dur. Ağrı kesici içelim, üç tane var. Hiç, hiç. Kar mı o? O karı galiba. İkinci karıyı gördük arkadaşlar. Buraya bakın. İkinci karıyı da alıyoruz. Kar doksan sekiz. Ahani. Alıyoruz V S S'yi. Vıcı vıcı. Bakın V S S'mize. V S S.
Sürpriz. Sürpriz. Motherfucker. Bakın. Daha iyi görün. Vuli vuli. Lan şimdi şımarırken şu V S S'yi bir alalım ya. Dur lan. Bakın V S S'imize. Vuy vuy. Hadi kaçıyoruz. Dur la. Dur la dur la. Bir adam çıksın da vurula. Evet arkadaşlar. Bu maç bir kişi vurabildiğimize dua ediyoruz. Ve rekoru burada kapatıyoruz. Şaka arkadaşlar, şaka. Var bir adam daha vuralım ya. Fıçı fıçı. Koş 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 koş. Aa bu yirmi oluyor muydu la? Bu yirmi oluyor madem. Biz niye on yapıyoruz la? İkide bir mermi değiştiriyoruz adamın. V S S'mizde zaten biz V S S'yi çok oynuyoruz. Bize yani deseni gelince daha çok. Bayağı bir sevindim yani. Şöyle. Şuraya bir bakalım. Yok kimse. Bir kişi lan, bir kişi. Bir kişi daha vuralım. Bir kişi daha. İki kişi daha vuralım da video çıksın ortaya. Na, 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 na. Koş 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 koş. Karla koşacağız. Oha bu sekiz x mi? Ya sekiz x kullanılır mı? üç x. Vallahi dürbün cephaneli. Allahümme salli aleyhi. V S S Show. Reklam reklam. Size güzel bir reklam veriyorum. Alperen Aktaş reklamları. Selamünaleyküm. Alperen Aktaş reklamını yaptım. Uf, rahatladık. V S S'miz be, gözünü öpeyim. Allah! yirmi mermi. V S S'lere yirmi mermi ver arkadaşlar. Sıçan, sıçanlarımız şu anda Allahümme salli aleyhi. Bir kişi daha vurmak isteriz biz be. O adamı da gördük şuralarda. Çok dikkatli olmalıyız Allah. Ay. Bacım be. Öleceksin bacım. Bacım gitme. Ay ne kaçan bacı. Bacım bir dakika. Bir dakika. Havaya girdi bacım.
Kameraya bile kapatıyoruz. Anladın mı? Şuradan V S S mermisi gelsin. O zaman izleyiniz işte siz. Geldi mi? Nereye geldi ya? Vallahi. V S S mermisi dokuz M M. dokuz M M. Ay. Sabah akşam arayacağız şimdi arkadaşlar. dokuz M M arıyoruz. Cerere dokuz M M. dokuz M M verene ölmüyorum. dokuz M M verene kar doksan sekiz. İşte arkadaşlar yani çok iyi ya. V S S çok iyi. V S S ile çok iyi oynuyorum ben. Kar tek sıkıyor. Ben tek sıkanlar da çok. Allahümme hümme salli ale. Arkadaşlar birinciyiz. üç kişi vurduk. Lay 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 lay. Sonunda ya vallahi. Şarj biterse alırım. Bitmesin. Hemen gidelim adam vuralım. Şarj kaç? üç mü? Allahümme. Kaçış. Arkadaşlar şarja takacağım bir dakika. Arkadaşlar telefonu hayata bağlayıp geliyorum. Bir dakika. Ve ve geldim. Tamam. Telefon hayatta, biz de hayattayız. O zaman sorun yok. Desenli V S S'mizle ikinci kişiyi de vurduk. Toplamda iki kişi vurduk. Desenli V S S ile. Bir yerden bizi görüp çakmazlarsa sorun yok gibi. Sorun yok gibi. De buradan büyük çakışlar olabilir burada. Çakılışlar da olabilir. Allahümme. Allahümme adamı gördüm. Bu alan çok vuracak. Ben bu alan bilmez miyim be şerif? Şerif alanı. Adamı gördüm. Adam oralarda bir yerlerde toparlanıyor. Bana ölmeye gelecek herhalde o. İnşallah ölmeye gelir. Alana girdik. Rahatlaşalım. Artık şu anda altıma sıçıyorum. Ölmemek istiyorum. Arkadaşlar. Yeter, ölmemek için. Sen gelene yapıyoruz. Diyeceğim de ölürsek çok kötü olur. Burada adam var ya, dur. Arkadaşlar desenli V S S N. Hatırı bu kadar mı? Bu kadar olamaz.
Bak ben üç kişi vurdum, üç kişi de var, tamam mı? Dikkatli olursak maçı kazanırız. O adam değil. Allah. Allah bir kurt. Dur kurt. Kurtu vurdum. Kurt. Allah'ım salli ala oldu.
Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop. Pop, pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop.
dokuz M M. Böyle dokuz M M falan bakarken ölürsek. Şunu bir dolduralım. Doldur. Güzel. Çok iyi be. Bir kişi kaldı değil mi? Hadi be bir. Oha lan. Şey kadar yer. Arkadaşlar birinci olmamız gerekiyor. Olursak mükemmel video. dört kişi artı beş kişilik. beş kişi mükemmel video. Keskin nişancıda beş kişi mükemmel video. Burada adam yüzde yüz. yüzde yüz burada var. Ben buraya pusu kurmazsam Allahümme salli ala oluruz. Biz şunun arkasına pusu kuralım. Allahümme salli ala olmak istemem. Alan burada sonuçta. Oğlum tek kişilik alan lan burası. Gitsin o, ilk ben geldim. Adam. Adam kardeş sen buraya niçin geldin? Kaybetmek.
Niggas tryna flex.
Selamun aleyküm.
Tell me that I'm lost and my opinion in the back though.
Şöyle falan çok düşmanlar ısmarlıyorum kardeşler.
Call it a day. Approach me, ain't got shit to say.
Çok iyi.
Talking to me like you wanted to stay when they
Çok haklıyım. Almazsak olmaz. Arkadaşlar çok zorlandık. Ana ama alnımızın hakkıyla şunu şöyle bir alayım. Hakkıyla. Dur, cihaza kaydetmedik. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz inşallah izlemişsinizdir. Mükemmel video oldu. Mükemmel. Ötesi mükemmel. Bunu montajlayacağım, editleyeceğim. Çok güzel bir şekilde size sunacağım. Art mükemmel artı mükemmel. Diyecek kelime bulamıyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hayatta kalın ha.